Merhaba değerli veliler. Bugün size her anne babanın içten içe en çok merak ettiği, belki de bazen kaygılandığı o soruyu sorarak başlamak istiyorum. Acaba çocuğum zeki mi? Bu soruya cevap vermeden önce aslında zekanın ne demek olduğunu incelememiz ve doğru tanımlamamız gerekiyor. Çoğumuz zekayı çocuğun çok erken okuması, çarpım tablosunu şakır şakır ezberlemesi veya sınavlardan yüz alması zannediyoruz. Oysa bilim bize bambaşka bir şey söylüyor. Zeka, hayata uyum sağlama becerisidir. Karşılaşılan bir problemi çözebilme yeteneğidir. Yani zeka sadece okul başarısıyla veya kağıt üzerindeki bir testle ölçülebilecek kadar dar bir kavram değildir. Eğer çocuğunuz değişen durumlara ayak uydurabiliyorsa, zorluklar karşısında farklı yollar deniyorsa o çocuğa zeki diyebiliriz. Tam bu noktada eğitimin bakış açısını değiştiren bir insandan, Harvard Üniversitesi'nden Howard Gardner'dan bahsetmek istiyorum. Gardner, çoklu zekâ kuramı ile bize şunu kanıtladı. İnsan zekası tek tip değildir. Nasıl ki herkesin göz rengi farklıysa zeka türü de farklıdır. Evet, bazı çocuklar matematikte çok iyidir. Onların mantıksal zekası yüksektir. Ama matematikte zorlanıp duyduğu bir melodiyi asla unutmayan, harika ritim tutan çocuklar da vardır. Onların müziksel zekaları yüksektir. Ya da kağıt üzerinde başarısız görünüp eline boyayı aldığı zaman harikalar yaratan ressam ruhlu çocuklar vardır. Onların görsel zekaları yüksektir. Hatta insanları çok iyi anlayan, liderlik yapan çocuklar da vardır. Onların da sosyal zekaları yüksektir. Dolayısıyla çocuğunuz bir alanda, örneğin matematikte zorlanıyor diye zeki değil etiketini yapıştırmayın. Belki de onun zekası sayılarda değil, notalarda, renklerde ya da insan ilişkilerinde saklıdır. Unutmayın, bir balığı ağaca tırmanma yeteneğine göre yargılarsak bütün hayatını aptal olduğuna inanarak geçirir. Çocuğunuzun hangi alanda parladığını keşfedin. Çünkü gerçek zekası oradadır. Görüşmek üzere.